Doktor size kan, röntgen, ultrason demişse önce mutlaka kan tahlilini aldırtın. Çünkü kan tahlili en uzun sürede sonuç veriyor. Diğerlerini daha hızlı söyleyebiliyorlar.
Yani şey
Ankara Şehir Hastanesi'ne geldik.
Birisi de şuradan mı aldı? Alttan girelim.
Otoparktan erişkin acili gördük.
girişi şeyler ipleri görmüyor musun?
Şimdi inşallah acile gideceğiz. Erişkin acil. Giriş diyor ama ha, acil sağda baba. Yok, acil solu gösteriyor.
Sağ.
Yani okla solu gösteriyor. Erişkin acil.
Hastane girişi yazısı görmeye çalış.
Acil. Ha, tamam. Otoparktan giriş yokmuş. Yukarıdan girdik acile. Babam arabayı oraya götürdü.
Tespih, tespihini falan bile ne koyuyor?
Giriyoruz şimdi. Buradan derdini yazdılar. Buradan ismini takip edin dediler. Annemle babam yüz otuz dokuz Hatun Yabacıoğlu. Muayene üç altı yüz otuz dokuz Hatun Yabacıoğlu. C R P iki saat. Hormon iki saat. İdrar tetkikleri kırk beş dakika. Kanını aldırıyoruz. Ultrasonografi çok uzakta görünüyor ya. Gidiyorum gidiyorum varamadım. Acil ultrasonografi. Kayıt burada demek ki. Doğru yere gelmişiz. yüz metre dedi ama bence beş yüz metre vardı mesela. Babam annemi getiriyor. Acil. Şimdi annemle beraber oraya gideceğiz. Sonuç sırasında bir süre beklemiştik. Annemin sonuçları çıkmadan sonuç sırasını aldık. Çünkü geçen sefer sonuç sırasında bir saatten fazla beklemiştik. İnşallah bu sefer tam denk gelir.
Sonuç sırasını oradan aldım. Sonuçları çıkanları sol altta yazıyorlar. Çok iyi. Annemin numarası iki yüz kırk beş. Annemi beklememiz için bekleme salonunun koltuğuna götürüyoruz şimdi. Annemle babam içeride sonuçların çıkmasını bekliyor. Ben de bir yürüyüp tekrar içeri gireceğim. Burası şehir hastanesi Ankara. Oranın acili. Dizi çok acıdığı için gelmiştik. Kan tahlili, röntgen, ultrason. Bunların sonuçlarını bekliyoruz. İnşallah biraz sonra çıkacak. Ultrasonda iltihap görünmediğini, şişlik olduğunu, o da su, ödem, ödemden kaynaklandığını söylediler. Bakalım doktor ne diyecek. Burası Şehir Hastanesi Ankara Bank'ta sonuçları göstermek için sıramızı bekliyoruz. Acil. Şehir Hastanesi'ne saat yedide gelmiştik, on dokuzda. Saat şu anda yirmi bir. Gidip sonuçlarımızı kontrol edelim bakalım çıkmış mı? Acil. Burası acilin girişi şuradanmış. Acilin kalabalığına bakın. Annemin adı yazmıyor. Ne sırada ne de sonuçlarda. Burada sonuçların saati yazıyor bakın. yirmi bir yirmi birde Gülku'nunki çıkmış, yirmi bir on beşte çıkmış, yirmi otuzda çıkmış. Anneminki yazmıyor. Burası bekleme salonu. Doktor size kan, röntgen, ultrason demişse önce mutlaka kan tahlilini aldırtın. Çünkü kan tahlili en uzun sürede sonuç veriyor. Diğerlerini daha hızlı söyleyebiliyorlar. C R P kan sonuçları iki saatten önce çıkmazmış, unutmayın. Yani kanda iltihap var mı yok mu? Onun sonuçları iki saatten önce çıkmıyor. Buradan sonuçların çıkıp çıkmadığını takip edebiliyoruz. Bu çok iyi bir şey. Telefonumuza mesaj gelmesi de büyük ihtimal. Çünkü ultrasonun sonucu geldi. Karşımızdaki yazıdan daha önce sonuçlar çıkmış. Yani orada öyle bekleyip durmayın. Acilden çıkıyoruz. Bakalım sonuçlar Yedi buçukta gitmiştik. Saat on buçuk şehir hastanesindeki işimiz tamamlandı. Size bir tablo gösteriyordum ya. Tahlil sonuçlarını gösteriyordu. İşte orada annemin ismi çıkmadan daha önce sonuçlar çıktı. Yani direkt oraya güvenilmiyor demek ki. İki buçuk saat sonra sorduğumuzda sonuçların çıktığını söylediler. iki yüz kırk beşinci sıradaydı. O sırayı da hiçbir zaman tabloda görmedik. Tabloda görmeden muayeneyi yaptırtabildik. Geçmiş olsun herkese.